Doğu'nun Paris'inden herkese kocaman selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün K Y K yurt ve K Y K burs başvurularını konuşacağız. Neden bu zamana kadar hala açıklanmadı ve neden hala açıklanmamakta ısrar ediliyor ve açılacağına ya da açılmayacağına dair hiçbir açıklama daha henüz yapılmadı. Tabi bunlar K Y K Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak açıklamalar. Orada gelecek resmi açıklamaları beklemek zorundayız. Fakat öğrencilerin ihtiyaçları var. Yani öğrenciler ihtiyaçlarını giderebilmek için bu burslarını eğer ödenseydi veyahut başvurular başlanıp ve sonuçlar açıklansaydı öğrenciler şu anda burslarını kullanıyor olacaklardı. Korkmayın arkadaşlar, burslarınız falan bir yere kaybolmuyor. Yani o üç aylık biriken burslarınız toplu bir şekilde ödenecekti. Zaten geçen sene de bu, bu aylarda falan başvurular başlamıştı. Aralığın sonlarına doğru sonuçlar açıklanıp ve bursumuz bir hafta ya da birkaç gün arayla da T C kimlik numaralarımızın son hanelerine göre yatırılmıştı. Yani ben şunu düşünüyorum arkadaşlar, hani YÖK'ün ve Sağlık Bakanı'nın önümüzdeki haftalarda üniversiteyle ilgili yapacağı açıklamaları bekleyeceğiz ve onlardan sonra da hem K Y K burs başvuruları, yurt kesin değil, yurt üniversitenin açılıp açılmamasıyla açılıp açılmamasına bağlı olarak değişebilecek ama burs başvurularının bir an önce açılacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani Kasım ayı itibariyle burs başvurularının başlayacağı ve öğrencilerin E-Devlet üzerinden burs başvuruları yapabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü gereksiz bir uzatma olacak. Eğer ki şöyle bir şey olursa, yani öğrenciler ikinci döneme kadar eğer üniversiteler açılmazsa, öyle bir açıklama gelirse ikinci döneme kadar burs başvurularının ertelenmesi gerçekten çok saçma olacaktır. Çünkü öğrenciler o bursları kendi ihtiyaçlarına göre harcayacaklar. Mesela kitap almak isteyen öğrenciler kitap alacaklar. Defter almak isteyen öğrenciler, kalem, silgi ve daha bir sürü şey almak isteyen öğrenciler kendi ihtiyaçlarına göre burslarını şey yapacaklardır, değerlendireceklerdir arkadaşlar, harcayacaklardır. Bundan dolayı da bu bursların bir an önce yatması ve öğrencilerin bu burslardan bu burslardan yararlanması gerekiyor. Çünkü onların hakkı arkadaşlar. Sizin hakkınız, yani kazanacak öğrencilerin hakkı. Ya da diyelim kazanmayan öğrenciler de orada oluşan kredileri kullanacaklar belki. Kredi, kredi almak isteyen öğrenciler de olacaktır. Bunların da göz ardı edilmemesi lazım. Çünkü öğrencilerin bu ekonomik çalkantıların olduğu bir dönemde kendi ihtiyaçlarını aldıkları burslarla ya da burs kazanamayıp aldıkları krediler ile krediler ile bunları bir şey bir nebze olsun kapatacaklardır. Ailesinden para istemekten çekinen öğrenciler için gerçekten çok büyük bir nimet burs. Kredi biraz şey arkadaş, mesela kredi aldıktan sonra geri ödemesi oluyor dört yıl, dört yıl ya da beş yıl sonunda. Bu biraz sıkıntı yaratıyor öğrencilerde. Hala borç batağında olan bir sürü öğrenci var. Ama burs öyle değil arkadaşlar. Mesela burs belli bir Yani iki ortalamanın aşağısına düşmediğinizde ve bazı zayıf dersleriniz falan sayısı var falan onlar var. Onların altına düşmediğiniz müddetçe bursunuz kesilmiyor arkadaşlar. Yani başarınızı devam ettirdiğiniz müddetçe e, üniversiteyi bitirene kadar bursunuz kesilmiyor. Ümit ediyorum ki arkadaşlar yani Kasım ayı itibariyle burs başvuruları başlar ve burs başvuru hakkı kazanan, burs kazanma şeyi olan öğrenciler burslarını alır ve kredi almak isteyen öğrenciler de kredi, kredilerini alır ve hayatlarına e, istedikleri gibi kullanırlar ve ihtiyaçları doğrultusunda diyelim ki gidip her yerde harcama yapabilecekler. Bundan dolayı da bunların bir an önce başlaması gerekiyor ve K Y K Genel Müdürlüğü'nün bunun hakkında bir açıklama yapması gerekiyor. Diyelim ki açmayacaklarsa bunların açmayacağız yönünde bir açıklaması, açıklama yapması gerekiyorlar. Yani açacaklarsa da ne zaman açacaklar? Öğrencileri gereksiz bir belirsizliğin içerisinde bırakma, bırakmamaları gerekiyor. Bu belirsizlik gerçekten öğrencileri çok fazla kaygıya, çok fazla depresyona, endişeye sokabiliyor. Hem üniversitelerin açılmasıyla da ilgili bu endişe ve kaygılar. Hani bunların bir an önce halledilip yapılması gerekiyor dostlarım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum. Bay bay.